Hükümet istifa! Hükümet istifa! Yapılan zamlar geri alınsın!
Yoksulluk emekçilerin gözlerinin içindeki öfkedir. Evet arkadaşlar, açlıkla, yoksullukla boğuşan emekçiler öfkelidir. Tarlasını ekemeyen, ürünü para etmeyen çiftçiler, köylüler öfkelidir. Ataması yapılmayan öğretmen, sağlıkçı öfkelidir. K P S S yazılı sınavında başarılı olup mülakat sınavlarında elenen gençler öfkelidir. Elektrik faturası iş yeri kirasını aşan esnaf öfkelidir. Emeklilikte yaşa takılanlar, işsizler öfkelidir. Hayata öğrenim kredisi borcuyla dezavantajlı, dezavantajlı başlayan gençler öfkelidir. Emekçilerden alıp zenginleri besleyen bu düzene son vermek için örgütlenelim. Tüm yaşananlar gösteriyor ki halk kendisine reva görülen bu zulme karşı ayağa kalkmalı. Krizi yaratan sermayeden ve onun iktidarından hesap sormalıdır. Başta gıda ürünleri olmak üzere elektrik, doğalgaz, akaryakıt, ulaşım gibi temel ihtiyaç kalemlerine yapılan zamlar geri alınmalı, vergiler düşürülmelidir. Yoksulluk sınırının altında yaşayan kesimlerin temel gereksinimleri devletçe karşılanmalıdır. Konutlarda elektrik, doğalgaz ve suya yansıyan K D V sıfırlanmalıdır. Hızla artan fiyatlar karşısında düşük ücretleri hızla eriyen çalışan ve emeklilerin gelirleri insanca yaşamalarına imkan verecek düzeye yükseltilmelidir.
Yapılan zamlar geri alınsın.